Arkadaşlar merhaba, ben ters maske, Çiçek maske, evet. Hala boyum küçük arkadaşlar, ne yapacağım bilmiyorum ya. Köyden uzaklaştım ki. Bu görmüş olduğunuz bizlik köylüler benimle arkadaşlar dalga geçiyor ya. Boyumla dalga geçiyorlar. Yani geçilmeyecek gibi değil arkadaşlar. Baksanıza çiçek kadar boyum var ya. Bu arada çiçek kadar like'larınızı istiyorum he. Ama bu çiçek değil. Devasa çiçekler var ya, onlardan arkadaşlar. Balon kafa telsizden bana sesleniyor. Pro maskeden noob balon kafaya. Evet arkadaşlar, tam tersini diyeceğim şimdi. Acil karakola gel diyor. Ters maske dinlemede noob keltoş buyurunuz. Nerede? Köydeyim. Nerede olacağım? Söyle bakayım, niye çağırdın beni? Döveceğim seni, tamam. <laughs> Ya dövme dövme. Acil karakola geldi. Aha. Merhaba Nevzi abi, ne haber?
Bak bak bak, ismimi bile yanlış söylüyor var ya. Ulan senin verin kim ya? Hadi hadi söyle bakayım, döveceğim onu da döveceğim. Gel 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 gel, içeri gelsene.
Eyvah. Nevziye Fevzi dedim. Kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. Vallahi var ya, değilmeyecek şey dedim ya. Neyse hemen karakola doğru gidelim. Kapıda bekliyor. Aa, ateş etme. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Böyle de vuramıyor arkadaşlar. Baksanıza sabahtır mermi sıkıyor. Bak bak. Bak bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Ters maske girdi içeriye. Karakola kaçak giriş. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar öldürecek beni. Öldürecek beni. Ya ateş etme, ateş etme ya. Allah Allah. Hadi ben de buradan girdim. Aa, ateş ediyor, ateş ediyor. Ateş ediyor arkadaşlar. İmdat, yardım edin. Polis polis yok mu ya? Memur bey.
Ulan tipe bak lan oğlum, senin var ya beynin kadar olmuşsun ha gibi.
Evet komiserim, olmuş ya. Bu adam gittikçe küçülüyor.
Değil mi lan oğlum, tipe bak lan, vallahi var ya bunun var ya beyni kadar olmuş diyeceğim de olmaması lazım ama neyse bakalım. Hiç niye geldin lan?
Ya balon kafa, sen beni çağırmadın mı ya?
Ulan sen o maskeli adamsın değil mi? <laughs> Ulan tanıyamadım ya, harbiden var ya okuldan kaçmış bir çocuğa benzettim seni de, kusura bakma. Değil mi lan golem, öyle diyeyim lan şimdi ayıp olur. Duydun mu lan arkamdan beni mi dinliyorsun lan? Şş, bana bak lan, niye geldin lan?
Komiserim Allah Allah. İndir Sinan diyor. Baksanıza ya. Ne oldu, ne oldu? Durun bir, durun bir. Durun bir. Sakin olun, sakin olun beyefendi.
Kimsiniz siz, bana bakın. Ben sıkarım lan.
Tamam tamam, sakin olun ya. Sakin olun. Komiser çağırdı bizi.
Tamam geç yanına. Çabuk kımıldama, ani hareket yaparsan var ya mermi manyağı yaparım seni.
Tamam tamam ya. Balon kafa niye çağırdın beni söyle.
Vur vur.
Ya sen de bir dur ya. Allah Allah. Şöyle bir yukarı doğru çıkabilirsem he. Komiserim siz çağırmışsınız.
Ulan oğlum bunlar başarabilir mi lan? Ulan var ya işimize yararsınız ya. Boyunuz da küçük. Girdiğinizi kimse fark edemez ha.
Tamam, nereye gideceğiz söyleyin. 10.000 elmas.
Ulan öyle şey mi olur lan? Burada var ya fiyatını Süleyman'ın yazdığı 5000 yazıyor lan. Bilgisayarda yazıyor lan.
Tamam, kişi başı değil mi balon kafa? Evet evet, kişi başı yanlış yazmış. O zaman biz gidiyoruz, yapmayın. Sen gidelim mi? Gidelim mi?
Tamam lan tamam lan, gel lan gel gel yapacağız hadi hadi gel lan çabuk. İyi dinleyin tamam mı beni?
Tamam. Maaşımız 10.000. Evet evet, 10.000 elmas aynen. Aferin lan, kafan çalışıyor arada. Şimdi komiserim ben buraya kadar gelsem sıkıntı olur mu?
Ulan oğlum tipe bak lan var ya. Sana kıyamam lan ben, gitme lan.
Yo yo, gideriz gideriz değil mi balon kafa? Tamam, nereye gideceğiz? Kaç elmas? 10.000 değil mi?
Tamam lan 10.000 elmas veriyorum ha bak şimdi şöyle bir şey var. Bizim hani bu valinin kıyafetlerini çalan bir tane hırsız, terbiyesiz, kaçak var ya, onun yerini bulduk. Biz onu var ya halledeceğiz de şimdi biz orayı bir keşif için sizi göndereceğiz. Ama şimdi bak ulan golem inşallah becerirler lan.
Komiserim beceremez bunları ya.
Öyle mi diyor lan? Ya deme lan, becerirler bak, çaktırmadan girip o adamı indireceğiniz lan. Hadi lan yaparsın.
Tamam, adresini verin direkt yapalım he. Yapalım değil mi balon kafa? Tamam ben çok küçüğüm baksanıza, istediğim yere girerim bak. Bak bak bak. Tak, gördün mü, çiçek oldum.
Ulan var ya çok komik lan bu.
Bakın mesela bakın, sandalyenizin buraya sıkışabilirim. Gördünüz mü?
Ulan çık lan oradan. Komiserin altından çık çabuk lan, hadi lan çık lan oradan.
Tamam çıkıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendimizi kanıtladık. Nereden şey yapacağız bunu? Bulacağız. Varili çaldım diyor. La oğlum şuradan varili çalmış arkadaşlar ya.
Oğlum getir bakayım onu, hadi çabuk bakalım, getir getir lan. Boyundan büyük işlere karışıyor, şuna bak. Şimdi aşağıdan bir tane polis memuru gelecek, halledecek. Tamam, koordinatları size verecek. Bir çağırayım bakayım. Aşağıdaki komuta merkezine merhabalar. Komiseriniz çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey, o koordinatları getirin bak.
Bu telsizden konuşuyor ki sesi değişik geliyor. He? Harbiden değişik geliyor.
Bu benim görev sesim, o yüzden öyle konuşmam lazım, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamamdır bakalım. Aha.
Komiserim emrettiğiniz gibi koordinatlar hazır. Bu iki tane kişiye mi vereceğim komiserim? Evet canım, bu görmüş olduğun kişilere ver. Böyle küçük görünümlerine bakma, çok büyük adamlar gerçekten. Belli oluyor komiserim, evet emredersiniz. Buyurun buyurun. Size var. İyi günler komiserim. İyi günler size de. Lan tiplere bak lan.
Bak ya. Ne oldu, beğenemedim artist. Bilmiyorum ki balon kafa. Dur bakalım koordinatları falan alalım da. Şş bana bak, gel gel ver şunu. Tek başına alacaksın değil mi? Bak ya. Ya orada seni yerseler? Ne oldu? Hemen döndün. He. Ya. Arkadaşlar bakalım. Keko'nun gizli mekanı. Dur be, komisere görüşürüz falan diyelim. Komiserim görüşürüz.
Hadi bakalım, bunu yaparsanız var ya bir elmas da benden lan.
Tamam olur. La sürünme sürünme gel. Arkadaşlar dinliyordu, gördünüz mü? Bir dinlemeseydi 1000 elması ben alacaktım ya. Neyse. Dur bakalım şimdi çatının bir yerinde şöyle bir okuyalım arkadaşlar. Keko'nun mekanının koordinatları 7300'e 6400. Oh yakınmış. Keko'nun adamlarından birini kovaladığımızda kuru kafaya benzeyen bir yerin içine girdiğini gördük. Dikkatli olun diyor. Kuru kafanın içindeymiş. Nasıl girmiş oraya? Bilmiyorum ki. 7300'e 6400. Tam olarak burada balon kafa. Gel gidelim gel gidelim. Arkadaşlar ne diyoruz? Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Çıkmıyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. Boyum 1 santim olsa bari yo. Arkadaşlar 1 santim boyundayım ya. Gerçekten çok üzülüyorum. Şöyle aşağıya doğru inelim. Bir anda yukarı doğru. Bak bak bağırıyor bir de ya. Bağırma be bağırma. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Biz Düzenbaz Kenan abinin arka tarafına doğru gidiyoruz. Balon da şarkıcı. O sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Çıkmıyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. Kuru kafayı gördün mü bari yo. Balon kafa. Telsiz dinlemeden. Telsiz dinleme dinleme çabuk. Telsiz aç, telsiz çabuk. Duyuyor mu beni? Küçüksün neredesin diyor. Bak bak buradayım buradayım, gördün mü? Gel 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 gel. Bak la bak, kocaman kuru kafa yapmışlar, bir de taştan yapmışlar utanmadan.
Keko içindeymiş. Öyle diyorlar. Patlatalım. Dur dur bekle bekle. Patlatma işi bizde. Şimdi şu mermilerimizi bir dolduralım. Şöyle mermi ihtiyacımız tamam karşılandı. Şimdi sakince ne yerden yerden gidelim. Uçmayalım balon kafa. Hatta en tepeden mi gidecek? Baksanıza siyah bir tane de ışık koymuşlar tepesine. Şöyle birazcık da etrafa bakalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şöyle hemen yukarı doğru, tamam. Küçücük boyum var zaten. Aha tiplere bak. Aha köyü basanlar bak bak.
Dikkatli olun, etrafta olabilirler.
Öldürelim mi bilmiyorum ki. İlk önce aha görebilir, görebilir balon kafa. Görebilir, dur bakalım. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Aa etrafta dolaşıyorlar bir de. Bak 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 tiplere bak. En tepeden girelim bence. Tamam en tepeden yukarı çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh, tamam burada bir delik var. Bakalım arkadaşlar. Yani fener varmış. <gasps> Balon kafa, zümrütleri gördün mü? Zümrüte bak. Onları almanız lazım, tamam mı? Alacağız alacağız onları, dur bakalım. Toplama şimdi, toplama. Alarm falandır belki. Dur bakalım. Arkadaşlar arka taraftan bir yerden çukur gibi bir şey kazacağız. <gasps> La direkt içeri girdik. Dur dur bir dakika bir dakika. Şuradan devam edelim. Oo, şuraya bak. Anam. Öldür öldür balon kafa çabuk. Allah ölmüyor. Üf, bir sürü elmas çıktı tamam. Burada da biri var. Geliyor. Oo, balon kafa öldürecekler. Öldür tamam. Oh be arkadaşlar bayağı fazla güvenlik koymuşlar. Oo elmaslara falan bak. Bunlar benim elmaslarım ya. Arkadaşlar balon kafadan çalmışlar elmasları da ya. Dur bakalım. Hop şuraya indim. Arkadaşlar şuraya bakın. Obsidyen falan var. Bu ne? Bu ne lan? Burada birileri var. Tuzak olabilir mi? Hop şuraya inelim. Merhabalar. Merhabalar. Oha!
İn aşağı velet, senin ne işin var burada?
Ne işim olduğunu söyleyeyim. Sıkıştınız değil mi?
Çıkarın lan beni. Al hadi lan gelin çıkarın lan, döveyim lan sizi hadi. Adil şekilde savaşalım ha.
He, adil şekilde savaşırız, aynen aynen arkadaşlar sıkışmışlar. Ya balon kafa ne işin var senin orada? Elması görüp direkt atladı ya. Vallahi atladı. Dur dur bekle, hepsini öldürelim sonra elmasları alırsın. Öldür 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 öldür. Oh be arkadaşlar sıkışmışlar. Dur bakalım buralarda var mı başka? Yok da burada baya fazla yani maden var arkadaşlar, şuraya bakın. Burası neresi? Kitaplık falan çalmışlar arkadaşlar, baksanıza. Hırsız büyüleri falan yapıyorlar galiba. Minnacık daha aşağı ince de aha bir şey daha gördüm burada. Tam bir şey yokmuş. Arkadaşlar şuradan aşağıya doğru ineceğiz. Eyvah!
Oğlum yakalayın lan, baskın var lan, baskın yakalayın lan.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah! Eyvahlar olsun. Allah! Buraya kadar geldiler arkadaşlar.
Bana bak lan velet, gel lan buraya.
He aynen aynen geldim şu anda geldim. Ne oldu? Dokunamıyorlar arkadaşlar bakın. Seni de bayıldı mı lan?
Yapmayın ne olur, ben daha küçüğüm.
Tamam lan affettim lan.
Şaka yaptım, gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Bak bak bak. Şuna bak. Git lan. Tiplere bak ya. Aha keko orada. Ateş ediyor. Ateş ediyor arkadaşlar. Lan sapan yapmış şuna bak. Gelin bakayım buraya. Sizi öldüreyim ben bir. Sonra Keko'yu öldüreceğim.
Patrona da kıramazsın, gel lan, uzanamıyorum şuna bak.
Tamam tamam. İçeri mi kaçtı? Korkak. Aa valinin kıyafetleri var. Dur dur valinin kıyafetlerini alalım. Şöyle şöyle. Aa ateş ediyor.
Bırak lan onları oğlum, onlar benim koleksiyon lan onlar. Şişman bırak lan.
He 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 ne Ne oldu? Ne oldu? Koleksiyonunu alayım şöyle. Valinin kıyafetlerini almış. Allah baksanıza özel koleksiyon. Lan sen çok kötü birisin he. Bak teslim ol yoksa roket atarım he.
Ulan erkek sen yakalarsınız lan. Hadi bakalım lan. Azdan az çoktan çok gider lan.
Şuna bak, kaçtı gitti. Arkadaşlar şunları alacağız. Tamam, özel koleksiyonları da topladık. Gizli gizli sandıklar. Aha bak bak yer yapmış bir de kendine. Bunları bir öldürelim arkadaşlar. Bir sürü sandık var. Hepsini alacağız. Dur bakalım. Şimdi bana bak, gel buraya anlaşalım bak. Neredesin lan sen? Allah kafam sıkıştı. Kımıldama. Sakin ol bak, içeri gelecek. Ateş etme hakkımız var he.
Ulan erkek sen gelin lan hadi lan.
Bak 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 hareketlere bak. Kımıldama lan.
Patron asla.
Bak bak patronu asla bulamazsın falan diyor. Arkadaşlar bir sürü sandık var. Labirent gibi arkadan mı kaçtı la bu? Bilmiyorum ki balon kafa nereye kaçtı bu? Sandıkları bırakıp mı gitmiş? Dur bakalım. Kaçmış. Kaçmış. Balon kafa kaçmış, gördün mü? Tamam keşke tutaydık yakalayaydık ya. Aha. Gel lan buraya, kımıldama.
Eyvah yakalandım galiba lan. Atlarım lan. Aa!
Eyvah. Atladı mı lan bu deli? Aha gidiyor bak bak bak. Şuna bak. Şuna bak. Sakin ol Keko. Bak bak sakin ol. Kımıldama, seni adalete teslim edeceğiz. Bak kımıldama.
Ulan size teslim olacağım ha. Yeşil suya atlarım daha iyi lan. Görüşürüz lan. Atlıyorum lan.
Aa gidiyor. Gidiyor balon kafa, yakala şunu. Hayır atlama. Aa bayıldım. Hayır gidiyor balon kafa. Eyvah. Ulan psikopatmış arkadaşlar. Geçmiş olsun gitti. Yazık oldu yazık oldu. Gel ganimetlerine çökelim. Ne yapalım, gel ganimet. Evet yani bence öyle yapalım. Aha. Bunlara hiç bulaşma. İntikam almak için gelebilirler balon kafa. Şöyle hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Ganimetlere çöküyoruz. Öncelikle arkadaşlar Kenan abiden aldığımız şeyleri şöyle. <gasps> Anam şunlara bakın. Sen aç ben bakacağım. Balon kafa bunlarda acayip elmas var. Şunlara bak, üzerim doldu balon kafa, ne yapacağız? Alamıyorum ben fazla şekilde. Bak bak ganimetlere bak. Bunları taşıyalım. Çantaya koy. Evet çok mantıklı bir şey. Çok mantıklı bir şey ama öyle olmuyor ya. Gel. Aha sandıklar yok ediliyor diyor. Çabuk çabuk taşı taşı çabuk. Çabuk şurada bir yere gömeceğiz. Arkadaşlar sandıklar yok edilmeden hızlı bir şekilde şuraya bir yer yapıyorum. Şurayı kır. Bunları bırak. Çabuk sandık getir. Nasıl gitti? Hayır ya gitmesin ya. O kadar elmas bulmuştuk arkadaşlar. Ya bak bunlar. Aa bir dakika. Arkadaşlar bu uyarı var ya. Y'nin orada da çıkmıştı. Eyvah gitmiş harbiden. Neyse gel bunları alalım, bunları alalım gel. Buradaki elmasları alalım. Yapacak bir şey yok. Bunlara kaldık ya. Arkadaşlar bayağı fazla şekilde çıkmıştı ya. Adam da herkesi soymuş arkadaşlar. Herkese bela olmuş he. Vallahi herkese bela olmuş ama sonunda bitirdik. Sonunda bizden kaçamadı. Ya aslında kaçtı bir nevi ya. Arkadaşlar adam yeşil suya atladı ya. Ters maske o uyarı ölünce çıkmıyor değil mi? Yok yok çıkmaz çıkmaz. Çıkmaz. Allah! Ulan tuzak kurmuşlar bir de. Şunlara bak. Şunlara bak. Az daha var ya öldüreceklerdi beni. Arkadaşlar yukarıda da şey vardı. Zümrütleri alalım. Zümrütleri gel. Zümrüt binoklar var. Bari onları alalım da arkadaşlar köylülere falan veririz. Bayağı fazla var. Bunları da toplayalım arkadaşlar. Oh. Kendine imha mı başlıyor? Nasıl ya? Arkadaşlar kendini imha edecekmiş. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Alabildiğini al. Alabildiğini al. Alabildiğini al. Çabuk. Kaç. Kaç kaç. Patlatacak kendini.
Patlatacak kendini, koş. Hayır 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 hayır. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar çıkamıyorum. Burada kaldım. Heh, şöyle hemen uzaklaşalım. Baya fazla şeyimiz oldu. Elmasımız oldu. Çoğunu alamadım. Keko kendini buraya attı arkadaşlar ya. Gel gel, uzaklaştım. Patlar matlar şimdi. Ters maskeden balon kafaya. La oğlum patlayıcılar yerleştirildi diyor. Kaç çabuk gel. Yeter artık toplama ya. Arkadaşlar var ya. Ya ağacın oradayım. Ağacın oradayım gel. Gel gel. Patlayıcılar yerleştirildi dedi arkadaşlar. Bir şey değişmedi. Sahtekar mı ya bunlar? Balon kafa bizi kaçırmak için şey yapmış olmasın bunlar he. Eyvah patlıyor. Ana. TNT falan yerleştirmişler. Uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş arkadaşlar. TNT falan atıyor. Allah. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Arkadaşlar beni içine çekiyor. Tuzak tuzak balon kafa çabuk uzaklaş çabuk. Görev iptal, görev iptal. Görev iptal. İlk önce can güvenliği. Arkadaşlar TNT falan bir anda belirdi. Çok değişik şeyler oldu. Çabuk uzaklaşalım. Uzaklaş var ya. Kuru kafadan yani eser kalmadı, tamam. Yok ettiğimizi şeye söyleyelim. Polis Emre'ye söyleyelim. Yeğenin evi de öyle patladı. Evet arkadaşlar, yeğenin evi de öyle patlamıştı. Neyse Kenan abinin evine bakalım. Hemen gelmişken arkadaşlar. Merhabalar Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi. Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi. Aha telefon var balon kafa. Alo ben Kenan, şey diyeceğim. 100 tane lahmacun çabuk getirin. Lan seni mi aradım lan oğlum, tuşlarda sen mi vardın? Dur bir dakika, neydi? Dürümcü mü?
Buyurun, ne vardı?
100 tane dürüm Kenan abinin oraya çabuk, misafirler var acil.
Getiriyoruz efendim, tamam.
Arkadaşlar tamam Kenan abiye de 100 tane dürümü şey yaptık. Bak onu al gel, onu al gel çabuk. Niye söyledin ya? Ne bileyim ya. Sırf böyle canım sıkıldı. Nereden bilecek benim söylediğimi ya? Ne yapacaksın diyor arkadaşlar, hemen gidelim. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Temel abi de... Aa, bir dakika, Temel abi olayını da halletmemiz lazım arkadaşlar. Benim şu boyumun yani bir şekilde büyümesi lazım. Yeter artık ya. Niyazi abi. Neredesin sen ya Niyazi abi?